Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. E, ve e, Arapça öğreniyorum derslerimize devam ediyoruz. E, geçenki bölümde mazi, muzari, mastar, ismi fail, ismi mef'ul ile ilgili alıştırmalar görmüştük. E, bu defa e, çekimler göreceğiz. Yine alıştırmalar dedik ama e, çekimler, yani şimdiye kadar gördüklerimizi e, bir örnek üzerinden inşallah uygulayacağız. E, uygulayacağız. Yani daha öncekiler de hep uygulamaydı. E, fakat e, ne yapmış oluyoruz? E, becerimizi e, geliştirmiş oluyoruz. E, işte Nasara e, ile ilgili bakın yardım etti dedi, yardım ediyor dedi. Yani bunlar nasıl üretiliyordu, nasıl e, böyle çoğaltılıyordu? Ve bunları görmüştük. Şimdi mesela e, Kur'an-ı Kerim'den bir ayeti kerime, İnna Allaha yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Evet, hangi e, ayeti kerime? Ali İmran e, suresinde geçiyor. otuz yedinci ayet-i kerimenin sonu. Allah dilediğini hesapsız rızıklandırır. Burada yerzuku fiili var. Yerzuku ve e, bu e, fiille ilgili bakın e, daha önce gördüklerimizi şu satırda ne yapabiliriz? Özetleyebiliriz. Mesela e, razaka neydi? Mazi fiil. Razaka, mazi, rızıklandırdı. Peki e, yerzuku muzari fiil, rızıklandırıyor yerzuku. E, rızkan mastar idi. Mastar e, yani rızıklandırmak, rızık vermek. Peki razikun neydi? İsmi fail. E, ismi fail. Peki merzukun neydi? İsmi mef'ul, rızıklandırılan. Şimdi bunları detaylı olarak bakın şahıslara göre çekmeye çalışacağız. İlki e, ne diyeceğiz? Mazi fiil. Mazi fiil ve e, malum bina. E, malum yani yapanı belli olan. Yapanı belli olan. E, nereden başlayalım? E, mesela e, ilk başta e, hangi fiilimiz geliyordu? Müzekker e, gayip. Müzekker gayip. E, yani e, o, o, o ikisi onlar. Tabi müzekker dediğimize göre erkekler. Bakın bu o e, derken e, ne, ne demiş oluyoruz Arapçada? Hüve. Hüve nedir? O. Peki o ikisi derken ne demiş oluyoruz? Hüma. Hüma o ikisi. Hüma. Peki e, onlar derken hum. Peki hocam biz bunları görmedik. Ya bunlar e, zamanla zaten yerleşen şeyler. Bunlar çok basit şeyler. Zamirler yani. Hüve o. Hüma o ikisi. E, hum onlar. E, şahıslar derken hani biz Türkçe'ye göre söyledik. Türkçe o, o ikisi onlar diye. Şimdi bunu Arapçaya göre söylüyoruz. Arapçada huve o. Huma o ikisi, hum onlar. Peki o rızıklandırdı derken hani Nasara'ya benzeterek söyleyeceğiz. Ketebe'ye benzeterek söyleyeceğiz. Ne diyeceğiz?
E, razaka, razaka o rızıklandırdı. Peki o ikisi yardım etti diyorduk. O ikisi yazdı, o ikisi hani rızıklandırdı derken sonuna ne geliyordu? Bir elif geliyordu. Razaka, o ikisi rızıklandırdı. Peki onlar dersek o zaman ne gelecek? Sonuna bakın. Razeku, razeku, onlar rızıklandırdı. Razeku. Peki şimdi müenneslere geldik. Bunlar müzekker gayip değil mi? Altı tane müzekker gayip. O, o ikisi, onlar erkekler. Peki müenneste ne diyoruz? Müennes e, gaibe. Bakın müennes gayip, müennes gaibe. E, o kadın, o iki kadın, o kadınlar diye devam ediyor. E, peki e, zamir olarak o derken ne diyoruz kadında? E, hiye diyoruz. Hiye. Hiye o kadın. Hiye. Peki o ikisi derken hüma ile aynı, müzekkerle aynı. Hüma o iki kadın. Peki o kadınlar dersek hünne. O kadınlar hünne. Şimdi razaka, razaka, razaku. Peki sırada hangi fiilimiz vardı? Nasara, nasara, nasaru, nasarat. Yani o kadın rızıklandırdı gibi. Razakat. Sonuna müenneslik alameti olarak ne bitişiyor? T bitişiyor. Razakat, nasarat, ketebet, secedet. Evet, o kadın. Peki razaketa, o iki kadın rızıklandırdı. Razaketa. Sonuna T ile beraber elif geliyor. Razaketa, tesniye diyoruz değil mi? Buna tesniye müennes. Tabi aynı zamanda gaibe. O, o ikisi, onlar. Peki razakne, onlar rızıklandırdılar. Hünne, razakne. Yani cem müennes bunlar. Onlar rızıklandırdılar. Şimdi muhataplara geldik. Muhatap müzekkerler evvela. Müzekker muhataplar. Bu, muhatap deyince neyi anlıyoruz? Sen, ikiniz ve siz. Tabi önce müzekkerler. Yani ente, değil mi? Ente, e, sen, entuma, ikiniz ve entum, siz. Bunlar e, erkekler için, müzekkerler için. Ente, sen, entuma, ikiniz, entum, siz. Peki sen rızıklandırdın. Hani sen yardım ettin. Nasıl söylüyor? Nasar e, te. Nasar te. Sen yazdın. Keteb te. O zaman razak te olacak. Razak te. Sen rızıklandırdın. Burada bakın sonuna e, T gelmiş. Fethalı bir T, üstünlü bir T. E, bunu bununla karıştırmayacağız. Buradaki T, razakattaki T zamir değil. Bu müenneslik alameti. Ama buradaki T ise sen manasını veriyor aslında. Ente razakte, sen rızıklandırdın. Peki e, entuma razaktuma, ikiniz rızıklandırdınız. Razaktuma, nasartuma, ketebtuma gibi bakın. Yine razaktum, razaktum siz rızıklandırdınız. Burada da entüm, siz, cem müzekkerler. Şimdi e, müennes muhatabaya geçelim.
Yine sen diyeceğiz, ikiniz diyeceğiz, siz diyeceğiz ama müennes. Müenneste ne diyoruz? E, müennes muhatabada zamirler için e, enti, sen, enti. Değil mi? Sen kadın yani, enti. E, muhatabın tesniyesinde muhataba entuma, ikiniz aynı. Entuma. Gayipte de aynıydı. Bakın hüma hüma. Peki çoğulunda entünne, siz. Siz kadınlar. Peki sen kadın rızıklandırdın, razakti. Hani nasarti, ketebti gibi. Peki ikiniz rızıklandırdınız, razaktuma. Nasartuma, ketebtuma, haraçtuma, razaktuma. Peki e, razaktunne, siz kadınlar rızıklandırdınız. Razak. Peki şimdi mütekellime geldik. Nefsi mütekellim iki taneydi. Birisi nefsi mütekellim vahde, diğeri de nefsi mütekellim meal gayr. Nefsi mütekellim vahde hangisiydi? Ene. Ene ben. Değil mi? Ben. Peki e, nahnu neydi? Biz. Bu da nefsi mütekellim meal gayr. Ben rızıklandırdım. Nasıl söyleriz? Razaktü. Razaktu. Peki biz rızıklandırdık. Razakna. Razakna. Biz rızıklandırdık. Neye benzedi? Nasarna, ketebna. Değil mi? Onlara benzedi. Biz yaptık yani. Bakın şu tabloda, şu tabloda şimdiye kadar gördüklerimizin birçoğunu öğrendik, tekrar gördük. Aynı zamanda bir de şahısları gördük burada. Arapçada şahısları gördük. Ee, hüve o erkek, huma o iki erkek, tesniye diyoruz. Tesniye. Hüve neydi? Müfret. Ee, hüm o erkekler. Bu da nedir? Cemi müzekker, değil mi? Hiye o kadın. Hiye o kadın, bu müfret ve müennestir. Huma o iki kadın. Bu da müennes ve tesniye oldu. Hünne o kadınlar. E, bu da cemi müennes oldu. Ente muhatap müfret sen müzekker tabi. Entuma e, yine e, bu da e, nedir? Muhatap ve e, tesniyedir. İkiniz. Entum siz muhatap müzekkerler. Enti muhataba müennes sen. Entuma ikiniz kadınlar için. Entünne siz. Peki ene ben, e, nahnu biz. Bunları zamir olarak ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Bunlar e, az çok kulağımıza çarpan şeyler. E, ve Kur'an okurken bunlarla çok karşılaşıyoruz değil mi? Huve, huvallahu'llezî mesela. E, huma mesela, bunların hepsiyle karşılaşıyoruz Kur'an okurken ve bunları da az çok biliyoruz. Az çok biliyoruz. Yani hiç Arapça ile meşgul olmayan kişi herhalde Kur'an okurken filan az çok bu zamirleri biliyordur. Evet, bu çekimleri, bu mazi çekimlerini daha önce e, görmüştük. Alıştırmalarla da gördük. Şimdi bir örnek üzerinde ne yaptık? Uygulamış olduk. Bir örnek üzerinde uygulamış olduk. Bu bütün bu çekimler malum çekimler. Ma yapanı belli olan. Bir de bunun meçhulü vardı. Meçhul. Meçhulde ise bakın e, meçhul binada E, yine aynı, değişen çok bir şey yok. Sadece e, ne oluyor? İlk harekeyle ikinci hareket e, değişiyor. Mesela e, ruzika diyoruz. Ruzi, razaka değil ruzika. O rızıklandırıldı. O rızıklandırıldı ruzika. Peki o ikisi derken ruzika diyoruz. İlk hareke damme oldu, yani ötre oldu. İkincisi kesre oldu. Nusra, o ikisine yardım edildi. Kutiba, o ikisi yazıldı gibi. Ruzika, ruziku, onlar rızıklandırıldı. Ruziku. Peki yine müennes gaibede hiye, huma, hünne, ruzikat, o kadın, o müennes değil mi, rızıklandırıldı. Peki iki kadın dersek ruzikata, o iki kadın rızıklandırıldı. Ruzikata, nusrata, kutibeta gibi. Evet, yine ruzikne, o kadınlar rızıklandırıldı. Hünne ruzikne, hünne ruzikne. Bakın bunları görmüyoruz. Şu zamirleri, şu zamirleri söylesek de söylemesek de bu mana değişmiyor. Bu mana değişmiyor. Evet. Ruzikne. Ee, peki muhataplarda meçhulde nasıl söyleyeceğiz o zaman? Müzekker muhatapta ente, entuma, entum. Ente ruzikte, sen rızıklandırıldın. Ruzikte, sen rızıklandırıldın. Bakın meçhul söylüyoruz. Meçhul. Malumda ne nasıldır? Razakte, sen yaptın malumda. Ama ruzikte derken ruzikte meçhul. Kim rızıklandırdı belli değil. Sen, ama sen rızıklandırıldın. Rızıklandıran belli değil yani. Ruzikte, sen rızıklandırıldın. Ruziktuma, ikiniz rızıklandırıldınız. E, entum ruziktum, siz rızıklandırıldınız. Entum ruziktum, siz. Peki e, müennes muhatabada, müennes muhataba e, ne değişecek? Bakın zamirler ente değil enti olacak. Enti. Enti ruzikti ve şöyle gelelim. Evet. Enti ruzikti, entuma ruziktuma. İkiniz rızıklandırıldınız. Entuma ruziktuma. Peki e, cemi e, müennes muhatabada siz kadınlar rızıklandırıldınız dersek e, ruziktunne, ruziktunne, siz rızıklandırıldınız. İşte kutibtunne, nusir e, tunne gibi, muni' muni'tunne, siz engellendiniz. Muni'tunne gibi. Evet, peki ben rızıklandırıldım dersek ne diyeceğiz? Ene, yani ene de e, evet ene e, ruziktu, ben rızıklandırıldım veya bana rızık verildi. E, aynı manada bana rızık verildi. Ruziktu. E, peki nahnu ruzikna. E, ruzikna bu Kur'an-ı Kerim'de geçiyor değil mi? Ruzikna, biz de daha önce rızıklandırılmıştık bunun benzerleriyle diye. Ruzikna. Peki Harekeler bize, bakın ilk hareke, bütün bunlardaki ilk harekeler bize bu fiillerin meçhul olduğunu söylüyor. Meçhul olduğunu söylüyor ve e, ortasındaki kesre de aynı şekilde bunun meçhul olduğunu söylüyor. Malumda nasıldı? E, razeka şeklindeydi dedik ve e, gelecek bölümde gelecek bölümde inşallah bunların e, bir de muzarileri var. Muzarileri vardı. Muzari neydi? Şimdiki e, zaman. E, şimdiki zamanda e, işte çekimleri nasıl olacak? E, onu görelim inşallah gelecek bölümde. Yani şimdiye kadar gördüklerimizi e, bir anlamda uygulamış oluyoruz. Örnekleriyle e, görmüş oluyoruz. Bir ayet-i kerimedeki kelimeden yola çıkarak buraya geldik. Bir ayet-i kerimede yerzuku, yani yerzukuyu aldık, buralara geldik. Bundan sonra da inşallah devam edeceğiz. E, zevklidir, e, çok zor değil, kolaydır diyoruz. E, inşallah buluşmak dileğiyle efendim. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.